Gecenin undercard maçlarından bir tanesi olan, alt maçlarından bir tanesi olan Formella Vajda mücadelesiyle sizlere zamanınızı en iyi şekilde geçirmenizi sağlamaya çalışacağız. Formella sağ kroşe ve sonunda rakibine diz çöktürmeyi başarıyor. Knockout sinyalleri vermeye başladı Formella. Bakın ışıklar yanıp sönmeye başladı. Almanya'da canlı olarak ekranlara geliyor sağ alt köşedeki görüntü. Tekrar maça dönüyoruz. Sol direk. Bir sağ direk vuruyor ve yatırıyor. Kaldıkları yerden devam edecekler mi? Sebastian Artel. Kollarını kaptırdı rakibe. Yumruk atmasına izin vermiyor Macar boksör. Sebastian sol direk. Müthiş darbeler geliyor. Ve yatırdı sonra tekrar kulak dibine vurdu. Ve hakem araya giriyor, bitiriyor. Devam ettirmesi de açıkçası Macar boksörün çok aleyhine olacaktı.
Meine Damen und Herren, Sieger durch TKO nach 2 Minuten 15 Sekunden in der vierten Runde. Hafenbasti Sebastian Formella!